Sen ve ben baş başa olsak.
Görmeniz gereken bir şeyler var efendim.
Feyza ile olan ilişkisini ilerletebilmek için benden yardım istedi.
Etrafımda gördüğüm her şey o acıyı yeniden yaşatıyor bana. Bir çocuk sesi,
Hiç bırakmayacaksın değil mi?
fren yapan bir araba, bir ambulans sireni.
Bir kere dokunayım bana ne olur.
Cevabını aramaktan nasıl vazgeçerim ki? Yeter! Bana bir hayat borçlusunuz Tarık Bey.
Ali Nejat ve evlenmek.
O kim?
Ali Nejat'ın büyük aşkı.
İstanbul'a döndüm.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Araba projene devam etmek istersen senin yanındayım sonuna kadar. Senin için değerli olan bir şey benim için de değerlidir.
Senin de Feyza'nın da hayatı benim yüzümden karardı.
Barış'ın ölümü bir kaza değil Eylül.
Kördüğüm yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.